Sultanlara layık bir kebap yapıyoruz. Ama sizden tek bir şey rica ediyorum. Her kademesini lütfen dikkatli dinleyin. Tamam mı? Püf noktaları var arada. Tenceremizin altını yaktık. Tencere de tencere ama yani. Şöyle sultanlara layık dedik değil mi başta? Tam da sultanlara layık işte. İç pilav yapacağız. Şöyle şahane, tam şöyle adabıyla her şeyine uygun klasik bir iç pilav yapıyoruz arkadaşlar. Zeytinyağımı tencerenin içerisine koydum. Güzelce iki tane iri soğanımı incecik doğrayıp şöyle içerisine ilave ediyorum. Çam fıstığımı koyacağım. Kuş üzümümü koyacağım. Şu anda kavuruyorum. Birazcık daha şöyle soğanlarımın sönmesini bekliyorum. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. En güzel pilav biliyorsunuz ki bakırda olur. En güzel pilav bakırda olur. Yani bunu unutmayalım arkadaşlar. Eğer evinizde bakır yoksa sadece pilav yapmak için bile bir tane bakır tencere edinin derim. Ne demek istediğimi yaptıktan sonra anlayacaksınız. Evet, soğanlarım, kuş üzümlerim ve çam fıstıklarım kavrula dursun. Şimdi bu kemiklerden ne yapacağım? Tavuğumu haşlamıştım. Burada da tavuğun kemikleri var. Tabii ki bunlardan da güzel bir sos yapacağız. İçerisine kekik attım. Bir tane şöyle biberiye attım. Dalında bir tane de sarımsak. Evet. Şimdi buna bir tık tavuk suyu gezdirip fırına atacağım ve fırında böyle kemikleri yakacağım. Karabiberimi de şöyle güzelce koydum. Evet, şimdi fırında yanmaya. Evet. Kemiklerim fırında yana dursun. Ben şimdi buraya da tencereme yıkamış olduğum baldo pirincimi ekliyorum. Bu arada ben az bir ölçü yapıyorum kendime göre. Ama bunu nasıl çoğaltabileceğinizi videonun altında yazacağım. Kavruldu. Şimdi baharatlarımı ilave edeceğim. Dolma baharı, karabiber, tuzumu, biraz maydanoz, nane. Evet, şimdi tavuk suyumu ilave ediyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Kapatıyorum. Bitti mi? Bitmedi. Hadi gelin diğer işlemleri yapalım.
Şimdi yufkalarımı bölüyorum. Yufkalarımı şöyle ufak ufak bölüp bunun içerisine koyacağım. Şimdi tereyağı eritiyorum. Fırçamla güzel yufkalarıma süreceğim. Bir kat koyacağım. İkincisini de koyacağım. Üzerine de tavuğumu koyacağım. Daha sonrasında da pilavımı koyup ters çevireceğim ve fırın tepsisime koyacağım ve fırında pişireceğim üstü kızarana kadar. Yani böyle börek gibi oluyor sanki. Çok güzel olacak. Böyle. Kasemin içerisine kesmiş olduğum yufkayı koydum. Şöyle çok değil, az az fıt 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 tereyağımı koyuyorum. Üzerine yine aynı ölçüde kesmiş olduğum diğer katı koyuyorum. Pişirip didiklemiş olduğum bütün tavuğumun şöyle didiklemiş olduğum etlerinden şöylece dibine koyuyorum. Kemiklerimiz oldu. Şimdi kemikleri de alıyorum. Şöyle güzelce ne karamelize oldular. Hatta bir tık da yandılar. Bu arada bakın tencerenin dibine hani yapışma hiçbir şey yok. Yani bakırdan korkuyoruz hani veya çelik tencereden, bakır tencereden ama en güzel dediğim gibi pilav bakırda oluyor. Ilınan pilavıma şöyle tavuklarımın üzerine koyuyorum. Burada erimiş tereyağım vardı. Şöyle birazcık sürüyorum ve tekrar kapatıyorum. Geçtiğimiz haftalarda Didim'de bir otelde yaptım. Bir şef table'ım vardı. Beni davet etmişlerdi ve orada bir e, özel misafirlere yapmıştım. Ama tabii ki ben bunu tavuktan değil, kaz etinden yapmıştım. Esasında bu yapmış olduğum benim kaz kebabıdır arkadaşlar. Şimdi tavuklu olduğu için uydurdum ben size bunu sultan kebabı diye. Ama işte tamamı bu şekilde baktığınızda. Evet, ben dört adet yaptım. Siz daha fazla da tabii yapabilirsiniz ama bu kadarlık bana yeterli şu anda. Tereyağım vardı hani yufkaların arasına sürdüm. Onu da şimdi üzerlerine de sürüyorum. Bu arada ben kaz kebabını yaparken baklava yufkasından yapmıştım. O da çok güzel oldu. O şekilde de yapabilirsiniz. Gidiyorum ben. Şimdi burada fırınlamış olduğumuz kemiklerimiz vardı. Şöyle baksanıza. Artık kemikliği kalmamış, erimiş yani. Böyle böyle kıyır kıyır oldular. Sesi duyuyorsunuz. Hiç suyu yok. Sadece bu şekilde kaldı ve ben bunun üzerine şimdi tavuk suyundan ilave ediyorum.
Dibine tutmuş olan kemiğin o suları, tavuğun suyu şöyle kazıyorum farkındaysanız. Evet. Şöyle her tarafını alıyorum onu. Ve o güzel yapışkan lezzeti yüzeye çıkartacağım şimdi. Bu teknik tamamıyla esasında baktığınızda yani, e, hayvanın kendi, e, kemiklerinden elde etmiş olduğumuz bir sos, e, olacak. Ve bu, bu teknik bizim, e, mutfaklarımızda özel bir tekniktir. Yani bazı hani böyle diyorsunuz ya, ya sırrınız ne, işte ben yapıyorum öyle olmuyor falan. Aslında çok basit ama sadece biraz tabii ki uğraşmamız gerekiyor. Bu da o uğraştırıcı soslardan bir tanesi. Ama tabii ki sonucu mükemmel oluyor. Şu ağzımızdan düşürmediğimiz bir sos var ya, demi-glace. İşte o demi-glace bu. Tabii ki, e, artık, e, bu tip teknikler de yok olmaya başladı mutfaklarda. Çünkü bu sosların da hazırları çıktı. Maalesef ki gençlerimiz de mutfaklarına girdiklerinde artık bu hazır soslarla karşılaşıyorlar. Birçok, birçok şef arkadaşı, birçok şef arkadaşımız bu tekniklerden bilgisi bile yok, haberi bile yok açıkçası. Demi-glace'ın sadece hazır bir sostan ibaret olduğunu biliyor birçok genç şef arkadaşım. İyice ben bu dipteki güzel o yapışkan lezzetleri yüzeye çıkardım. Tabii ki bunun birazcık böyle hafif koyu olmasını istiyorum. O yüzden de ne yapıyorum? Birazcık un serpiştireceğim şöyle. Fıt fıt fıt. Bakın böyle tuz serper gibi yani öyle çok fazla değil. Şöyle tuz ilave ediyorum. Birazcık da tavuk suyu. Şu görmüş olduğunuz çöpler dünyanın en lezzetli çöpleri arkadaşlar. Şimdi tekrar yakıyorum burayı. Ocağımı. Sultanlar işi biliyor abi. <laughs>
Bir dakika. Şimdi.
Ne zamanı? Tadım zamanı. Bu tarifin güzelliği bir de böyle kişiye özel, hemen böyle porsiyonlar falan tam olduğu için, ee, o anlamda da güzel bir tarif. Güzel bir sosumuz vardı burada, hatırlarsınız efendim. Şimdi ne yapıyorum? Onu da şöyle kebabın etrafına döküyorum. Şimdi tadacağım da çok sıcak ama içini açıp size de göstermek istiyorum bir taraftan. Şöyle Hüseyin çekelim mi?
Müsaade isteyeceğim. Yani devam et oturmaya.
Sosun bir tadına bakayım. Çok sıcak, dayanamayacağım. Hmm. Sosu ekmek bandırıp yemek lazım. Yani o derece güzel bir sos oldu. Vallahi ne diyeyim, büyüklerimiz haklıymış her zamanki gibi.